Geçtiğimiz günlerde düzenlenen yılın en başarılı kişi ve projelerinin taçlandırıldığı en quality ödülleri sahiplerini buldu. Biz de Dizi TV ekibi olarak bu özel geceye katıldık, detaylar görüntüledik, röportajlar gerçekleştirdik.
Salih Bey, çok güzel bir gecede bir aradayız. Bu gecenin mimarısınız. Siz aynı zamanda çok da şık olmuşsunuz. Bu gecenin hazırlıkları nasıl geçti? Çok yoğun gözüküyor.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki uzun bir çalışmanın eseri. Bu bir ekip çalışması. Ekibimizle varız. Çok değerli ödül alacak insanlar var aramızda. Sanatçılarımız var, iş insanlarımız var.
Organizasyona katılan isimler arasında ödüllü proje Ben Bu Cihana Sığmazam'ın sevilen oyuncularından Sevil Akı da var. Güzel oyuncuya işin başında böyle bir başarı hayal ediyor muydunuz diye sormak istiyoruz.
Kesinlikle hayal etmiştim. Çünkü dediğim gibi hikaye ve içindeki insanlar, yola çıktığınız kişiler bunu çok hissettiriyordu. Yani ben her zaman oynadığım rolden çok kimlerle yan yana durduğumla ve neyin içinde olduğumla daha fazla ilgileniyorum. Burada bu ekiple, güzel adamlarla ATV'de Ben Bu Cihana Sığmazam ekibiyle beraber olmak her zaman mutluluk ve gurur verir. Eğer ona kapılarını biraz olsun aralarsam belli mi olur? Bence denemeye değer. Ya beni konu mankeni olarak olay mahalline götürüyorsun ya da Firuze'nin başında bırakıyorsun. Halinden endişe etmiştim. Haklı da çıktım. Gelmesem seni vuracaktı. O kadın buraya gelmeseydi sen bu kararı almazdın. Ben yarın oraya gideyim de görün bak.
Gelelim bu güzel geceye damga vuran Ben Bu Cihana Sığmazam ve aldığı 3 ödüle. Cezayir Türk karakteriyle izleyicinin gönlünü fetheden Oktay Kaynarca en iyi erkek oyuncu ödülüyle taçlandırıldı.
If you really wanna stay up, baby, all night, you gotta promise that you'll come back, baby, one time. Don't you know I need you here to hold tight? And you know that I will make you feel alright tonight.
Leyla karakteriyle beğeni toplayan Ebru Özkan yılın en iyi kadın oyuncu ödülünü rol arkadaşı Sevil Akın'ın elinden aldı.
Bence bu meslek güzel insanlarla bizi bir araya getiriyor. Bu akşam olduğu gibi. Ebru da onlardan en değerlerimizden biri. Çok hak ederek aldığı bir ödül, kutluyorum.
I got a feeling for you, right? It's a quarter past midnight, and it's time for you to come home.
Ben Bu Cihana Sığmazam'ın başarılı oyuncusu Oktay Kaynarca her zamanki gibi esprili tavrıyla geceye katılanları güldürdü.
Bir ödülümüz daha varmış. Dizi ödülünü de biz almışız. Onu birisi versin bize çabuk.
Quarter past midnight.
So honey, sweet.
Ben Bu Cihana Sığmazam'ın bu özel gecede aldığı üçüncü ödülse yılın en iyi dizisi oldu. Çok izlenen yapım bu ödülle iddiasını bir kez daha ortaya koydu.
I know that you've been going out solo, just so long as you keep it on the down low.
Ödüllerini alan başarılı oyuncularımızı bir arada yakalamışken onlara mikrofon uzatmak istiyoruz.
Tebrik ediyorum hepinizi birden. Siz en iyi kadın oyuncu, siz en iyi erkek oyuncu ve Ben Bu Cihana Sığmazam en iyi dizi ödülünü aldı. Bugün neler hissediyorsunuz? Ben hanımlardan başlayayım.
Çok güzel bir şey çünkü severek oynadığım bir karakterle ödüllendirilmiş oldum yine. Yine kısmet oldu bana. O yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Size de sorayım.
Yani ben başarıların tesadüf olmadığını düşünenlerdenim. Güzel bir ekip, güzel bir iş, güzel bir patron, <laughs> şahane partnerler. Sonuç çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz.
Ben tabii ki bütün ekibim adına aldım ödülü. Üç ödülü de aslında hepimiz de bütün ekibimiz adına aldık. Bu bir ekip işi. Onları da çok kutluyoruz. Sevinçliyiz.
Got a feeling for you, right? It's a quarter past midnight, and it's time for you to.